Önümüzdeki yedi gün boyunca sadece Clove'u kilitleyeceğim ve bana verilen görevleri tamamlamaya çalışacağım. Bir maçta kırk kill almak, en az bir ace atmak, smoke içinde Judge'la en az beş kill almak ve şu anki ligden kurtulmak. Şayet bu görevleri videonun sonuna kadar başarıyla tamamlayamazsam bu kanala abone olan, yorum atan bir kişiye bin V P vereceğim. O yüzden videoyu sonuna kadar izleyin. Tek amacım smoke'larla düşmanın girişini engellemek.
Ben sarsma atıyorum diye.
Şöyle bir, hemen şuradan düşman girdi, hemen şöyle engelliyorum smoke'la. Smoke'la engelleyelim de. Aa, sayda girdi adamlar. Bir saniye toparlayacağım. Şöyle iki. Bir tane daha smoke geldi. Ya abi. Gekko'ya var mı?
Ama vur artık. Kanka mal mısınız amına koyayım? Önünüzde neon var. Yine stunlayayım vurmuyorsunuz ya Clove.
Kanka ben smoke içiydim bu arada.
Smoke içi değil. Smoke içinden çıktın amına koyayım. Adamın arkasında duruyorsun ya.
Smoke içiydim kanka amına koyayım. Sen direkt girdin içeri.
Ben stunlandıktan sonra Neon geldi kaydı C T R ile bana sıkmaya çalışıyor amına koyayım.
Ben de smoke içindeydim o zaman.
Maşallah. Sen çıktın tamam o sıra çıktın gördüm ben seni amına koyayım.
Görmedim amına koyayım.
Çıktın Neon'un arkasında böyle bekliyorsun amına koyayım ya. Gördüğüme mi inanayım duyduğuma mı inanayım?
Lan smoke içiydim. Manyak mısın sen? Kafayı mı yedin amına koyayım ya?
Geldi geldi geldi.
Ah, kaybettik lan. Şöyle bir. Oğlum ne kadar güzel oynuyorum lan. Sanarsın tevzi amına. Kanka mide çıkmayalım özellikle.
Bak şura şura. Nasıl atıyorsun sen?
Oraya atıyorum zaten.
Nasıl ölüyorsunuz? O adam oradan geliyor öldürüyorsun. Nasıl oldu?
Beyler taraf değiştirdik. Şu an paso side girişlerine smoke atacağım ve gelenleri smoke içi vuracağım. B var, B var, B var. Şöyle bir. Gel gir smoke içine gir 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 gir.
B dönmüş.
Mesela o orada. Niye burada amına koyayım?
Şöyle iki. Güzel güzel smoke içi işe yarıyor. Beyler judge'ı aldım. Gelene geçene patlatacağım buradan, izleyin.
C'ye bas. Aynen A A dönüyor.
Siktir ya, gelmedi smoke'a amına koyayım, yarrağı yedik. Ya abi vuramam ki uzak mesafeden. Smoke değil de smoke dışında bir kill alırsam sayılıyor mu?
Tamam Clove gel Vandal takas.
Arkadaşlar maçı veriyoruz. Benim için judge devri şu an için kapanmıştır.
Clove Vandal takas arkanda.
Helal.
Bir düşman kaldı.
Helal.
Solun.
Helal. Hiç bir anama avradıma söver misin ya? O nasıl oynuyor şöyle amına?
Bana böyle iltifat etmedin amına.
<laughs> Jet konuşma lan sen. Göt veren.
Bu siz Jet'te niye kavga ettiniz kanka? Ama haklı adamı korumuyor.
Kanka tamam tamam.
Haklı kanka, bir şey demedim ki. Hak, haksız demedim ki, haklı adam.
Yo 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 tamam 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 tamam. Ben götürüyorum tabii.
Lan trip atma amına.
Ben zaten kaybetmeye çalışıyorum.
A dön.
Güzel bir takım geldi diye sizin hatırınıza kazandıracaktım. Çok kesin.
Oha kanka sen şimdi satıyorsun ama.
Acil A dön.
Adam sanki maç boyunca küfür edilmesini bekliyormuş satmak için amına.
Kanka yapmayın be. Bak hadi ya.
Jet oyna Jet. Oyna prensesim. Oynar mısın gülüm? Şimdiki erkekler de amına koyayım prenses olmuş. İki laf söyleyince hemen küsüyor, ağlıyorlar. Ama senin atan bin beş yüz yıl önce kaplanlarla aslanlarla cebelleşiyordu lan. Ya kilimi çalma kanka.
Spike'ı kaldırdı.
<laughs> Kilim gitti. Bir tane kill alacaktım, ona gitti amına koyayım. Gekko'yu gördün mü? Adamın topuklarından başladı sıkmaya ama.
Kanka ilk oyunum amına koyayım hiç elim aslında değil kusura bakma.
Olsun olsun, sıkıntı yok, iyiydi. Aramızdaki bazı çakallar da neyse. Ya gene alamadım, Allah kahretsin ya. Sa- sayılır mı? Asist yaptım, sayılır mı?
Tamam Spike Spike.
Ya ya ben burada ne yapacağım?
Kanka bunu alabilir şu an.
Altıma sıçtım.
Ayakta kalan son oyuncu.
Jet yardım et adama. Jet hadi lütfen.
Ya Jet. Jet.
Yorum.
Jet, Jet, Jet. Kaybettik. on sekize yirmi beş bitirdik. Hemen ufak bir değerlendirme yapalım. Smoke içi beklediğimden zor çıktı bu arada. Smoke içi adam vurmak <laughs> gerçekten zormuş. Bir de adam maçı sattı. Kim haklı kim haksız bilmiyorum. Artık siz yorumlarda bir şeyler yapın. Neyse bugünü böyle kapatalım o zaman. Bugün paso smoke içi takılacağım bu arada. Bakalım neler olacak. Bind geldi zaten. Bugün judge görevini bitirmemiz gerekiyor gençler. Smoke içi başarısız. Smoke içi başarısız. Smoke içi başarısız. Gir şu smoke'un içine artık. Gir amına koyayım. Gene başarısız, Allah kahretsin be. Sıfır roundu kaybediyoruz gençler. İki eldir hiç galibiyet alamadık. Ben bu smoke işine biraz ara vereceğim. Bekir odaklı oynayacağım. Oh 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 oh. Oha, ne yapayım ben oğlum ben orada. Şuraya bir hemen smoke düşelim longa. Güzel. Kanka ne yapıyorsun amına? O zaman ilk roundumuzu aldığımıza göre ben gene Judge'dan devam. Gelenin kafaya patlatırım lan. Smoke bitti, daha yeni geliyorlar, Allah kahretsin. Acaba nerede hata yapıyorum? Kafayı yiyeceğim. Ben ne zaman şu smoke işine girsem kaybediyorum gençler. Bu el sadece Vandal oynayacağım amına.
A mı B mi, hadi söylesene.
A A A. Ben bu oynayışta A kırk kili bitiririm. Bunlar da ne saksocuymuş amına koyayım ya. Kazanmamız gereken bir oyun var. Tamamlaman gereken bir görev var. Bedende hiçbir tanesini tamamlayamadım. <laughs> Bin V P'm gidecek. Hele şükür bir tane kill alabildim. Neyse X'i kullanmaya gerek yok. Şimdi biz üç kişi üçe beş nasıl alacağız Allah için. Allah için bana birisi akıl danışsın, nasıl alacağız üçe üçe beş. Al buyur. Oğlum adamları indirdik de aldık lan roundu.
Helal.
Bunun şerefine aşağıdan bir abone ve like. Judge alalım. Judge biraz smoke işi takılalım. Abi bir tane bile kill alamadım da ikinci gündeyiz, bir tane kill bile alamadım. Hatta biraz daha çılgınlık yapıp şöyle biraz daha içeriye girelim bakalım. Gelen var mı? Ya burayı tutarım, oradan gelirsiniz. Allah kahretsin be. Neyse buradan alır mıyız? Burada smoke içi değil ki burası ya. Of boş o kill. Aa, amına.
Bura bura.
Ya a koyayım, B'ye gelirim. A giderler. A giderim, B giderler. Aha smoke içi. Oo ne biçim tarıyor dümbükler. Oo smoke içi vuramayacağım. Aa, vuramadım. Şu smoke'u bir longa atayım da bakalım gelirlerse nasıl olacak. Burayı hiç denemedim. Gene mi yok? Gene mi yok?
Buradalar.
Şaşırmadım. Nerede oğlum bunlar? <laughs> üçe on bir gidiyorum. üçe on bir gidiyorum. Allah kitap çarpsın. kırk kill senin neyine ki? kırk kill alacak bile. Senin neyine ki kırk kill almak? dokuz el olmuş, üçe on bir gidiyoruz amına. Lan.
otuz beş Sage.
Büyü bozuldu, kill aldık. Smoke içi gelir mi ama vandal var elimizde. Aa, gelmedi, gene gelmedi. Eline vandal var, gene gelmedi. Biz challenge'ı kırk kill'den on kill'e mi çeksek yani, bir çılgınlık yapalım mı? Bu kesin long'dan gelecek ha. Bak uzun görüşlü adamım. Uzun mu ne, ileri görüşlü. Bir tane de heaven'a sallayalım hop. Seç. Ah çok güzel. Altıma sıçtım a**ına koyayım. Nasıl yaparız smoke içini? Şuraya atarız.
Smoke içi değil, killimi aldım da smoke içi değil, Allah kahretsin ya. Oha, kill alıyoruz da smoke içi alamıyoruz. Ama şimdi üstün performans planımı dinleyin. B'ye girelim. Planım iyi ama değil mi?
Aynen.
Hı hı.
Git kur a**ına koyayım, ne yapıyorsun? Bak senin için duvar bile at.
Lan nasıl kurayım oğlum, adamlar T adamlar T P geldi, nasıl kurayım, manyak mısın sen? Nasıl alacağım lan ben bunları?
Gittim mi sandınız?
Ya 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 var ya. <laughs> Plan işe yaramadı. Maçı kazandık. on üçe sekiz bitirdik güzel bir şekilde. on üçe yirmi üç berbat bir oyunculukla maçı kazandım. Takım sağ olsun. Görevlerden hiçbirini yapamadım. Ne bir ace attım, ne bir kırk kill aldım, ne bir smoke içi vurabildim. Vurdum judge'la ama smoke içi vuramadım. Bugünü de bu şekilde kapatalım. Dördüncü günden merhabalar. Üçüncü gün niye yok diye soracak olursanız gençler, bir proje üstünde çalışıyoruz. Sizin yararınıza olacak bir proje bu arada. O yüzden en bir gün ara verme falan filan. Bugün smoke atmaymış, böyle smoke içi jatmış falan bu tarz fantezilere girmeyeceğim. Bugün sadece kill odaklı olacağım gençler. Geçmiş maçları inceledim. Değişik değişik fantezilere giriyoruz ama. Gumball'ın yeni sezonu geliyormuş.
Cidden mi?
Evet.
Sarar bu arada, evet.
Çok, çok sarar.
Neler size bir dizi önereyim mi evde izlemelik?
Öner kanka.
Dexter, Dexter.
Ha, ona başlayacağım bu arada. Çok söylüyor bizim arkadaşlar da ya.
Bitiremez, bitirmen lazım kanka. Ben başladım, bırakamıyorum şu an.
Şimdi böyle saygılı başladık ya. <laughs> Maçın sonunda birbirimizin <laughs> arasına bacısına sövmezsek ben de bir şey demiyorum. Evet beyler, şimdi yeni skin tanıtımına geçelim. S**lerin yedi gün videosunu alma.
Girdi şeyin arkasında.
Oğlum ağaca girmiş lan bir tanesi.
Geliyorum geliyorum. Allah hocam ver Sky.
Clove gel.
Son kişiyi bana bıraksanıza şey yapayım. Animasyon çıksın.
O zıplatıyor zıplatıyor.
Zıplatalım en son kişiyi.
Ha gel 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 hızlı hızlı.
Vur. Geliyor bu arada burası. Güzel smoke kanka.
Lan nasıl?
Kanka şu şunu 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 zıplatın ya.
O da A F K'ydı. A F K.
Bir dakika, kim zıplat zıplatıcı kimde var?
<laughs> Amına koyayım. One tap atıp geri çıkacağım bak. Adam yok. Burada adam var.
Kapatma.
One tap atacağım, izle. Woo! Uyanıyorum lan. Çık. Allah için çık. Ah.
Oh shit man.
Abi niye ayakta kalmadım? Adam öldürdüm ya. Adam öldürdüm. Niye böyle bir şey oldu? Lan A W P A W P'yi bıraktım.
Hadi işim gücüm var.
Ya nasıl bir iş budur kardeşim? Yorumlara delet yazanın kafasını uçururum bak. Ha bak öyle bir tak geçmeyin bende.
Anlamaz.
Ya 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 senin neyine bu oyunu oynamak, senin neyine bu oyuna girmek.
Elimdeki diyorum vurduruyor, çok sağlam silah.
Ha. Oh shit.
Vurduruyor derken?
<laughs> Ben de onu sorguladım.
Adama vurmamı sağlıyor. Vurduruyor işte ya.
Jet, sana bir soru soracağım.
Heh.
Şimdi ben de senin gibi bir oyuncu yapaysam senin gibi olur muyum?
Kanka az önce bak ölüm maçıma yücelik geldi diyorum.
Deneyelim mi?
Ve otuz dokuz vurmuştum.
Deneyelim.
He.
Gel deneyelim.
<laughs> Olur kanka.
Bu one tap şimdi Clove'a geliyor.
İnce.
Oh shit me. Nasıl oldu lan?
Oha oğlum. Ağzına girdim.
O nasıl oldu lan? Raze reportlayın abi. O neydi öyle, hile açmış.
Evet, hile hile. Solda solda.
Oha çok iyi lan. Ölmen gerekiyordu artık.
Ya aga ne?
Öyle abla.
Clove çok belli.
Bok gibi bir eğimle gene maçı bitirdik. Kill alacağım dedim. Gene bok gibi kill aldım. yediye on dört bitirdik gençler. Sıkıntıyı ben hala çözemedim. on dokuz K P hala ligimiz aynı. Aslında iki bir iki maç yapsam ligi atlarım ha kazanırsam. Aynen. Biraz da güzel oynasak kazanırız. O zaman bugünü de bu şekilde kapatalım. Bugün biraz daha takım odaklı hareket etmeye çalışacağım işin açıkçası. Smoke'ları takıma göre atacağım. Eğer maç iyi giderse maçın sonlarına doğru da judge görevimi yerine getirmeye çalışacağım. Ayrıca kırk kill falan filan. Çünkü bir önceki maçları analiz ettiğimde hep kendi başıma hareket ediyordum. Takıma fazla böyle takan bir adam değildim. Değilmişim. Şimdi bu haritada şuraya atmak bir de şuraya atmak çok mantıklı bir hareket olacak. Kayda girerken de sol tarafa bakarak gireceğiz. Hadi bakalım. Ne yapıyorsun kanka?
Flashing, flashing.
Oo. O zaman bir de A deneyelim bakalım. Buradan nereye atacağım? Buradan atamıyorum ki. Şu Heaven'a atayım. Bir de şu şöyle yapalım.
Sesleri
Bir tane köşede var.
Dolduruyorum. Yakala.
Ah be. Neyse ki bir kill yani şeref kill'i almış bulunmaktayız. Ama ben niye en önden gidiyorum? Entry'ler koşundan önden. Arka arka arka. Abi ya bu C side'a başka türlü smoke atma tekniği var mı ya? Ben hep bu şekilde atıyorum smoke'ları. Başka türlü varsa yorumlarda yazın. Ah gel şimdi gel bir de bu side'a gir. Ah girersin bu side'a. Sage Sage Sage. Ya Sage. Oğlum adamın attığı E nereye gitti? <laughs> Ne oluyor oğlum? Şuraya bir smoke düşelim. Boku yedik. Abi bunu nasıl vuracağız? Çıksana, sıksana. Direkt fight'a çıkacağım ya. Çık abi direkt. Direkt fight'a çık. Çık fight'a. Tamam buradalar. Ses aldım abi. Nereye atarız? Kuleye atalım. Bak burada ayak sesi aldım. Canım dolsun. Ah aldım. Almadım. Adam kaçmış. Bak smoke içinden çıkacağım, izle. Hareketi izle. Nerede lan? Alacağım lan seni ama. Solda mı sağda mı, nerede? Bekliyor. Scope açtı. Abi scope açtı. Seni sikeceğim ki. Nerede bu? Ya abi kafayı yiyeceğim. Abi işte hırsımızın sonumuzu getireceğini bir kez daha öğrenmiş olduk. Sıkıldım ben, midden gireceğim. Takımın yanına gideyim de bari. Şuraya hemen bir hızlı bir smoke. Tamam Q'yu attım, tarayacağım, izle. Bir boka yaramadı, kaç kaç. Oo burada. Smoke'ları güzel atıyorum bu arada. Abi taraf değiştirdik beyler, paso judge takılacağım. Smoke'u buraya attık, adamlar A girdi. Önden belki birkaç tane adam indiririm. Burada da smoke var, smoke gitti. Oha çok iyi lan. Şöyle iki. Atlarsam ölür müyüm? Ölmem. Oha lan takım nice, I love you falan yazıyor.
Sis atıyorum.
Gene mi A'ya gittiniz? Allah belanızı versin. Aa tam A'ya girmemişler ama B'ye de dönebilirler aslında. Şöyle yapalım o zaman. Smoke gitmeden yaklaş abi, yaklaş yaklaş, beynine patlatacağım onu. B mi döndüler? Allah kahretsin, B'ye dönüyorlar. Niye beklemedim ki? Lan niye beklemedim ki orada? Lan C mi kurdunuz?
Lan arka ya sesi sağdan gelmedi mi ses? Ben sesi sağdan aldım çünkü kulağım eğer soldan geldiyse kulaklarım ortaya bir smoke çakayım. Geleni patlatayım burada. Aha ses. Gelin lan buraya. Lan ses çıkarma, ayaklarını s- Lan geçin de C mi girdiniz? Benim bahtsızlık anasını satayım ya. Yemin ediyorum evren var ya, sırf ben kazanmayayım diye elinden geleni yapıyor ya. İyice yaklaşmak lazım.
Yakala.
Lan smoke içi sayılmıyor değil mi? Lan smoke içi sayılmıyor. Allah kahretsin. Lan lan smoke lan şu ana kadar bir sürü jack'le kilo almışımdır. altıyı geçmişimdir hatta. Bir tanesi smoke içi değil. Lan şimdi de B mi gittiniz lan? Arkalayacağım sizi lan. Nereye smoke bunlar? Garajdan girecekler büyük ihtimal. Şuraya atalım. Büyük ihtimal garajdan girecekler. Bir saniye. Güzel des. Gene smoke içi değil. Lan lan geber. üç tane aldım. Smoke içi değil. Lan nereden buldun şu smoke içiyi kardeşim? Fantezi mi arıyorsun sen de ya? Geliyor geliyor geliyor, buradan geliyor. Bir. Şükür lan, büyüyü bozdum. Gelin lan.
Gittim mi sandınız?
İki. Lan görevi tamamlıyorum lan. Smoke verin. Aha smoke. Hızlıca smoke içine gir. Adam bıçak attı lan. Oğlum o bin V P'yi kaybedeceksiniz ha. Aa! Sayılır mı? Sayılır mı? Abi sayılır mı? Smoke içinden vurdum İktar Bey'i. Sayılır mı? Bence sayılır. Gel abi. Lan şimdi de A giderler. A giderim, C gider, C giderim, A gider. Aha evren yapma bunları bana. Sıkma sıkma sıkma, dayan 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 dayan. Adamlar gördü, benim yerimi gördü adamlar, çekil. Ölen var mı burada? Var. Onun silahını ver bana. Ver onun silahını. Bu ne lan? Oo oo oo, görüldüm görüldüm görüldüm. Çık çık çık. Taarruz ateşine tutulursan kaçamazsın kardeşim. Kaybettik. Şu anda videoyu durdurun ve benim nerelerde hata yaptığımı yorumlara yazın. Ben deli olacağım çünkü kafayı gömeceğim birazdan monitöre. Bir kill kaldı smoke içinden. kırk kill'i zaten alamayacağım. Ace'i zaten atacağımı düşünmüyorum. O zaman bugünü böyle kapatalım. Dünkü kaydı izlediğimde gençler çok ümitsiz olduğumu fark ettim. O yüzden bugün hem ace atacağım, hem smoke içini vuracağım, hem kırk kill alacağım. Ya abi bütün görevleri bugün tamamlayacağım. Mis gibi en sevdiğim harita da geldi. Bugün benim günüm kardeşim. Bugün imparatorlukların bozuldu. Lan bozulma lan bozulma ya. Lan ne güzel ümitliydim ya. İnşallah bir tane daha Icebox gelir. İnşallah bir tane daha Icebox gelir. İnşallah inşallah inşallah. Oo, çok şükür. İşte lan bugün bugün var ya. Abi gene bozuldu. Şaka mısınız? Gene bozuldu. İnşallah inşallah. Icebox hadi. Ya Bind ne kanka? Bind'den kıracağım bir şeyleri. Bind ne kanka? <laughs> İki tane Icebox geldi. İkisi de bozuldu ya.
Abi mikrofona biraz.
Harbiden amına o ne biçim ses lan?
Lan bağırma. <laughs> Bu takımda hiçbir şey olmaz gençler. Bak bu şaka, bu tarz bir takım gelirse bozun direkt. Bozun abi, boz. Bana sorarsınız abi sen niye bozmuyorsun? Bozarsam bir hafta ban yiyeceğim. Belki bir ay. Çünkü sürekli bozan adam olduğum için. Savunma başladık. Direkt şuraya bir smoke. Ben longa bakayım. Phoenix sen de şeye bak, pencereye bak. Var mı? Direkt A'ya girdiler. Dön abi A'ya hemen hızlı bir şekilde. Bunlar da B'ye gidiyor. A'da değil miler? A'dalar oğlum. Senin ne işin var? B'ye mi döndüler? Gele, gelir gelmez şerif mi çektin? Dümbük. Ver bakayım şerifi. Pencere pencere pencere. Güzel. Hazır savunmadayken güzel bir cekilimizi almışken sinekleri de koruma derneği olarak Gelin abi. Gel. Sinek sen git. Sinek git. Buradan adamın geleceği yok. Şöyle beş. İlk görevimizi tamamladık. <laughs> Çok iyi lan. Beyler görevlerden smoke içi Judge'le beş kill'i başarılı bir şekilde tamamlamış bulunmaktayız. Diğer görevler failli meçhul.
Adam oynuyor oğlum ya.
sıfıra bir gidiyor kanka, çok güzel oynuyor valla.
Hiçbir şey olmaz.
Ben ne iyi şey olmaz.
Senin annenle kusura bakma ya.
Hemen şuraya bir tane smoke yapıştırdım. Gelin abi. Geliyor. Abi hepsi orada ya. Şu an şuradan gitmem çok riskli. Bunların timingi nasıl böyle oluyor ya? Hadi Ace anladım da bir maçta kırk kere biz nasıl tamamlayacağız oğlum? Şu an ikiye üç gidiyorum la. Neyse bu roundu Vandal'la oynayalım da. O zaman ben Vandal'sa Long'a bakayım. Bunlar burada. Burada burada. Adam kuruyor. Ne ara girdin sayda? Amına. Kaldı otuz yedi kill. Onu nasıl vurdun lan? At abi şuraya smoke'unu. Gel içine. Aha. Gel. Abi kafa yedin sen. Niye ölmüyorsun ki?
Korusana Clove. Clove vursana ananın amını.
Aa, oha üç kill.
Mal Clove ya bir saniye.
Lan mal deme aldık. Oha nasıl vurdum lan, çok mutluyum. Neyse Vandal al. Gel. Kafanı uçurdum senin. Aa, dört kill. Ace'e bir kill kalmıştı lan, bir kill bir kill. Ya vallahi belanı ver.
Ananın amı.
Şöyle bir. Güzel. Şu anda maçın M V P'si bulunmaktayım arkadaşlar. Şu elimdeki Vandal'ı bir atamadım. Savunmadayım hala. Judge oynamam lazım ama Vandal'ı ölene kadar Vandal'la kullanacağım. Bu büyük ihtimal bu maç ölürüm. Bombamızı şuraya atalım.
Gizlice bakmak yok.
Hızlı bir şekilde çıkalım. A'da yok, o zaman B'ye girecek bunlar. Aa giriyorlar. Hemen hızlı bir şekilde dönelim. Reyna'nın yanına gidelim. Hatta Reyna'yı bırak. Biz buradan direkt mid'e çıkalım. Birisi burada. Şöyle bir, şöyle iki. Onu nasıl vurdum lan gene? Tamam gerek yok. Aldı yirmi dokuz kill. Oğlum bak kaybediyorsunuz ha. Şş. Oğlum kaybediyorsunuz ha B P'yi bak. Benim elimde gene Vandal. Aa, Vandal çekmişim pardon. Judge'ımızı çekeceğiz. Burada, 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 burada. Aa! Bir kişinin maçı satıyor. Ben de Judge oynadığım zaman da kaybediyoruz. O yüzden paso Vandal çektim bu arada. Bundan sonra sadece kill odaklı oynayacağım. Takımı falan boş ver. Şu iki yere atsam yeterli olacak. Ben de şuradan çıkıp piklerim buradan da. Tamam, Gekko geldi. Bas abi X'i. Rush'la adamların üstüne. Keşke rushlamasaydım. Üstteymiş, görmedim onu. Saldırıda Clove'u kullanmak daha kolay bu arada. Hemen şöyle hızlı bir şekilde bir tane şuraya atabiliriz mesela. Gerçi bunlar A girecek de o zaman A dönelim. Gir. Gir, gir, bekleme, gir. Bir tane de kuleye atalım. Neredesiniz lan? Aa, hemen şuraya bir tane hızlıca tam ortaya bizleri görmeyecek şekilde. Bas abi. Basma abi. Şuraya bir tane geldi girdi sayda. Ya sen nereye gidiyorsun? Kanka sen nereye gidiyorsun? Abi Reyna alıp beş on iki oynamak ne ya? Öf. Beyler ben bu takıma maç kazandırmak istemiyorum. O yüzden alt F dördü çakıyorum. Zaten görevleri istesem de tamamlayamayacak. Clove ajanımız bu şekildeydi. Bence iyi kullanıldığı müddetçe Entry'den bile daha güçlü bir ajan kendisi Clove. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Başta dediğim gibi sözümü tutuyorum. Kanala abone olup yorum atanlardan bir kişiye bin V P vereceğim. Bu arada kanala abone olmayıp sadece yorum atan çakallar. Bak öyle bir çakallık yapmayın ha. Görebiliyorum ben abone olup olmayanları. Neyse umarım videomu beğenmişsinizdir. Peki size bir soru sorsam. Valorant'ın en iyi düellocusu hangisi? Şu an ekranda çıkan videoyu izleyebilirsiniz.